Biz Dörtdivanlıyız. Orda demeyiz, deyha deriz.
Biz Dörtdivanlıyız. Panayır demiyoruz, mayhe deriz.
Biz Dörtdivanlıyız. Evlen demiyoruz, köç deriz.
Biz Dörtdivanlıyız. Yastık demeyiz, kırlent deriz.
Bir hışlamayın be! Biz Dörtdivanlıyız, sus demiyoruz, hışlama deriz.
Biz Dörtdivanlıyız. Dert çekme demeyiz, gusa çekme deriz.
Fatma. Fatma.
Ya bir hora göçü ya. Biz Dörtdivanlıyız. Düzgün dur demiyoruz, hora göçü deriz.
Benden selam olsun Bolu Bey'ime, Bolu Bey'ime. Çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır.